Herkese güzel bir cuma gününden selam. İlk videoda aldığım yorumlar için herkese teşekkür ederim. Ben daha böyle sert yorumlar bekliyordum. Abi işte konuşmaların sıktı gibisinden. Birkaç yapıcı yorumla karşılaştım. Bu yüzden teşekkür ediyorum yorum yapan arkadaşlara. Bugün sizle birlikte motor kullanmayı öğreneceğiz. Ben biliyorum. İlk videoda biraz kendim olamamışım. Bu yüzden dolayı özür diliyorum sizden. Yani arkadaşlarımdan <laughs> aldığım yorumlardan yola çıkarak. Yani kendin gibi olmamışsın dediler. Bu videoda biraz daha kendim gibi olmaya çalışacağım. Çalışacağım değil, zaten direkt öyle olacağım. Öncelikle size motorumu tanıtmıştım. Tanıyorsunuz zaten az buçuk R25'in nasıl bir motor olduğunu. Bugünkü dediğim gibi konumuz motor nasıl sürülür? Motorsiklet nasıl sürülür? Ufaktan anlatmaya başlayayım. Arka frenimiz sağ ayağımızda. Sağ öndeki ön fren. Motorun yani kısacası sağ tarafında fren kısmı, sol tarafında ise debriyaj ve vites kısmı. Burada aynı şekil vites, burada aynı şekilde debriyaj. Basit, bu kadar, tamam. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim. Tabii ki de bu kadar değil. Yani bu kadar basit bir şey değil. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Motor veya herhangi bir aracı sürerken yapmanız gereken tek şey benimsemek. Yani sürdüğünüz aracı benimsemeniz gerekiyor. Sizin bir parçanızmış gibi sürmeniz gerekiyor. Çünkü bunun sınırlarını bilmezseniz, sınırlarını zorlamaya çalışırsanız kötü şeyler yapabiliyor. Yani çok ne kadar tatlı bir alet olarak görünse de yani sonuç olarak bir makina ve sizi üzerinden atabiliyor. Neyse, konumuza tekrar dönelim. Bugünkü konumuz dediğim gibi motosiklet nasıl sürülür? Size bunlardan bahsedeceğim. Bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Öncelik olarak şu ehliyet kurslarında falan, yani ben ehliyet almaya ilk başladığımda işte bana sadece işte motora bin, sür, git falan böyle söylendi. Fakat siz ilk defa motora biniyorsanız şunu sakın yapmayın. İşte debriyajı az bir şey bırak, gaz ver falan ki bunu yapamayacaksınız ilk sürmeye başladığınız zaman. Çünkü el göz koordinasyonunuz ona göre olmayacağı için süremeyeceksiniz haliyle. Fakat motorunuz varsa şunu kendinize alıştırma yapın. Mesela şu eğitimi yapabilirsiniz. Vitesinizi taktınız 1'e 1. Yani sizde gösterge olmayabilir. Debriyajı, yani şu gazı gerçekten ilk motora binen arkadaşlar, abi şu gazla işiniz yok. Şunu bir salın. Şunu bir sal.
Ayağınız frende olsun, fren. Yapmanız gereken tek şey şu gazı hafif hafif bırakmak. Bakın hiçbir şey, gaz bile vermiyorum, biraz daha geri çekiliyorum. Motor kendi kendine gitmeye başlayacak. Bakın. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Bakın debriyajı sıkacağım, duracak. Gördüğünüz gibi. Bunu kendinize bir alıştırın. 5 dakika, 6 dakika. Yani şu ne kaybedebilirsiniz ki? Alıştırma yapmak her zaman bir şeyleri mükemmelleştirir. Yani dediğim gibi ehliyet kursuna gittiğiniz zaman da motoru aldığınız zaman öğretmeninize şunu söyleyin lütfen. İşte ben bir 5 dakika kendimle şey yapmak istiyorum. Alıştırma yapmak istiyorum. Yani karşı geleceklerini düşünmüyorum. Çünkü benim kursumda da ben aynı şekil durumları yaşadım. Yani bu motora bindiniz. Aa işte ben kullanmaya başladım. İşte başladım böyle gittim falan. Böyle olmuyor tabii ki de, yani binemiyorsunuz ki kendimden de örnek vereyim. Ben mesela motoru 2-3 kere istop ettiğimde utandım. Yani dedim ki siz utanmayın yani, çünkü utanılabilecek bir şey değil bu. Motoru da kapatalım. Utanılabilecek bir şey değil. Yani sonuç olarak motor kullanmayı bilmiyorsunuz normal olarak ve öğrenmek istiyorsunuz. Ve dediğim gibi alıştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü zart diye motor kullanmak hiçbirimize kodlanmadığı için o yüzden biraz daha böyle kendinizi alıştıra alıştıra motor sürmeye başlarsanız eğer, bence çok daha güzel motor sürersiniz. Çünkü ben öyle yaptım. Dediğim gibi motorumuzu çalıştırdık. Bununla işimiz yok. Çünkü gerçek anlamda şurayı kullanmayın. Çünkü size şunu söylüyorlar. Debriyaja bas, debriyajı yavaşça bırak, kavrama noktasında gaz vermeye çalış. Abi kavrama noktası ne biliyor musun sen önce? Adam sana bunu anlatmıyor ki. Bakın arkadaşlar, kavrama noktası dedikleri şey şu. Vitesi taktım 1'e. Bakın. Sadece elime bakın. Motorun sesi değişmeye başlayacak. Motor güçten düşüyor ve kavramaya başlıyor. Şu an motor kendi kendine gidiyor. Ve ben biraz daha bırakırsam motor istop edecek. Kavrama noktası dedikleri şey debriyajla motorun birbirine ayrılması mıydı, bağlanması mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Yani debriyajla motor dişleri birbirinden ayrılıyor ve motor çalışmaya başlıyor. Öyle biliyorum. Lütfen yanlışsam düzeltin. Yani söylemek istediğim şey, birazcık alıştırma yapın ve çok daha güzel olacak her şey. Biraz alıştırma yaptınız, debriyajın artık kavrama noktasını biliyorsunuz. Bu her motorda değişiktir bu arada. Onu söyleyeyim öncelikle. Benimki mesela sonlara doğru kavramaya başlıyor. Sizinki daha elinizi kaldırdığınız an kavrayabilir. O yüzden bunu biraz alıştırma yapın kendinize. Ondan sonra ikinci adım olarak şunu yapın lütfen. Birazcık kavrama noktasına alıştırdıktan sonra kendinizi gaz verin birazcık. Çok az. Bu kadar. Bu.
Yani şu hızları geçmenize gerek yok. İşte ben motor sürüyorum, aa tamam oldu. Bir de şunu sakın yapmayın, sakın heyecana kapılmayın. Birazcık gittiniz böyle ilerlediniz, debriyajı sıktınız, arka fren, ön fren kombine şekilde durdunuz, sol ayağınız yerde. Sol ayağınızı lütfen yere koyun. Vitesi kaça attığınızın önemi yok. Sol ayağınız yerde olsun. Çünkü iki ayağınızda fren sıkmanız gerek. Mesela en basitinden şuradaki yokuştan bir örnek vereyim. Motorla mesela yokuşta kalkarken birçok şeyi aynı anda yapmanız gerekiyor. Altın elbiseli adamın söylediği gibi. Yani bir yokuşta motosikleti kaldıracağız, 4 farklı şey yapıyoruz. Gerçekten öyle. Debriyajı bırakıyorsunuz, ayağınızı yerden kaldırıyorsunuz. Sağ ayağınızdan işte freni kaldırmanız gerekiyor. Çok karmaşık şeyler. Hiç gerek yok. Bu kadar böyle kendinizi şey yapmaya, yormaya. Dediğim gibi debriyajı biraz bıraktın. Baktın motorun sesi değişmeye başladı. Hafif gaz veriyorsun. O sırada motoru bıraktın. İki ayağınız yerde olsun bu arada ilk defa şey yapıyorsanız. Ayağınızı böyle birazcık şey yapın, sonra toplayın. Ayak peklerin üstüne şu şekilde. Topladıktan sonra şunu ikiye atmanıza gerek yok bence. Çünkü yapmanız gereken tek şey şu bence. Bunu biraz alıştırma yapın. Bindiniz. İki ayağınız yerde. İki ayağım yerde. Debriyajı yavaşça bırakıyorsunuz. Debriyajı bırakırken çok hafif, çok tatlı böyle gaz verin. Ve kalktınız. Gittim birazcık. Dur abi bir daha. İki ayağını koy yere. Biraz daha kaldır. Bir daha devam et. Gittin, durdun. İki ayağını indir yere. Ayaklarınızı kaldırmayın. Yani motoru böyle buradan işte 200 kilometre sürmenize gerek yok. Yani şu. Şu. Ayaklarım yerde bakın. Bu kadar. Söylemek istediğim şey bu. Ondan sonra motorda durmak da önemli. Gittiğiniz kadar. Freni iyi tanımanız lazım. Nerede duruyor, nerede kalkıyor gibisinden. Onun öncesinde tekrardan şeye gelmek istiyorum. Şu kola, gaz koluna. Motorda dengenizi sağlayan şudur. Gaz kolu. Gaz kolunu ne kadar açarsanız motor o kadar hızlanıyor bildiğiniz gibi. O yüzden gaz kolunu kontrolünüz yoksa eğer, dediğim gibi bunda da biraz alıştırma yapın ve şunu görmeye çalışın. Bu motor nerede şey yapmaya çalışıyor? Bakın bak, bunda bir boşluk var. Motosikletin vites şey boşluğu, gaz kolu boşluğu. Bu da motoru sağa sola çevirdiğinizde motor kendi kendine gaz vermesin diye. Bakın mesela motoru elim şu an sıfır noktasında ve aşağı doğru çeviriyorum. Ne zaman gaz alacağına bakın. Bakın daha yeni gaz almaya başladı.
Yani şu gazı verebildikten sonra, kendinize bu komutu işletebildikten sonrası gerisi zaten çok kolay. Her şeyi anladınız. Debriyajı kavramasını anladınız. Gazın kontrolünü anladınız. Nereye, geriye ne kaldı abi? Vitesi 1'e taktınız. İki ayağınız dediğim gibi yerde. Debriyajı hafifçe bıraktın, gaz verdin. Gidiyorsun. Ayaklarını asla kaldırma yerden. Hani yere de sürtme de. Yere kaldırdın abi. Tamam, koydun iki ayağını yere. Bu şekilde gidiyorsun. Biraz hızlandın. Artık güvenin gelmeye başladı çünkü. Debriyajına bastın. Vitesini yukarı doğru çektin. Ve hafif aynı şekil motordan kalkarken, motorla kalkarken yaptığın hareketin aynısını tekrarlıyorsun. Motor sürmek bundan ibaret. Tamamen bu. Başka hiçbir şey değil. Ondan sonrası zaten denge. Zaten dengesi kendi kendine kuruluyor. Ondan sonra gittiniz aynı şekil. Tek 3'e taktın. Gidiyorsun böyle biraz daha. Lütfen şunu yapmayın. Debriyaja basıp çat diye aşağı indirmeyin. Yani bunu büyük ihtimalle yapamayacaksınız ilk zamanlarda. Yani eğitim motoru olduğu için çok da yapmanıza gerek yok aslında ama motoru bir süre sonra hissetmeye başlayacaksınız ne söylediklerini. Yani motor size çünkü kendini anlatıyor. Yani devrini, söylemek istediğini, ne yapmak istediğini, sizden vites istiyor mu istemiyor mu? Bunların hepsini anlayabiliyorsunuz. Şu yoldan çıkayım, devam edeceğim. Yani motorun istediği şeyi anlayabiliyorsunuz. Tekrardan konumuza dönelim. Onların hepsini farklı bir konu olarak YouTube'a yüklemek istiyorum. İsterseniz bu arada dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Her şeyi anladınız. Kaskınızı ilk baş bindiniz, taktınız. Motorun üstüne bindiniz. Özgüveniniz yerinde. Lütfen özgüveninizi toplayın şu motora binerken. Korkak binmeyin motora. Motora korkak binerseniz gaz açamazsınız, debriyaja basamazsınız. Ay şunu yaparım şu olur, ay bunu yaparım bu olur. Lütfen motorun üstüne bindiğiniz zaman özgüvenli binin. Motoru hakim olun. Motor sizi kontrol etmesin. Siz motoru kontrol edeceksiniz. Söylemek istediklerim bu kadar. Bunun haricinde görmek istediğiniz şeyleri yazarsanız çok teşekkür ederim. YouTube'a video çektikçe beni tanımaya başlayacaksınız. Çünkü ilk videoda gerçek anlamda çok utandım. Çünkü ilk videom, acaba beni nasıl karşılarlar? Nasıl düşünülürüm? Nasıl hissiyat bırakırım insanlarda diye düşüne düşüne ve o arada yanımdan birkaç insan geçiyordu ben videoya başlarken. O yüzden pek şey yapamamıştım böyle, nasıl diyeyim size, özgüvenli şekilde başlayamamıştım. Bugün biraz daha iyiyim. Gelen yorumlara çok teşekkür ediyorum tekrardan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşın demeyeceğim çünkü neden paylaşasınız? Ama paylaşırsanız da çok teşekkür ederim şimdiden.
Bugünlük bu kadar. Görmek istediğiniz şeyleri bana yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Sizi seviyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.